Ben Samet Yıldız, Elmalı'da, Akçay'da domates e, üretimi yapmaktayım. Bizim buralarda bölgemizde oldukça çok fazla tuzluluk problemimiz var. Bunun için daha önce birçok ürün kullandık, sonuç alamadık. beş altı litrelere kadar e, dozlara çıktık. Ancak sonuç alamadık. Retrosal'ı bir buçuk iki litre dozajlarında seramda kullanmaya, gübrelerle karıştırarak e, seramda kullanmaya başladım. Devamında seramızda ciddi bir şekilde tonajlarımızda, domateslerimizin iriliklerinde, ağaçların canlılıklarında daha iyi bir değişme gördüm. Gözle görülebilir bir değişme görüldü. E, ben bunu bütün çiftçilerimize tavsiye ederim. Kullanılabilir. Gübreyle karışabilir rahat bir şekilde, hiçbir sıkıntısı yok. Ben kendim kullanarak gördüm gübreyle karışabildiğini. bir buçuk iki litre kullanarak e, düşük bir maliyetle ben sorunumu çözdüm. Tuzluluk problemim indi. Ağaçlarım gübrelerini rahat bir şekilde almaya başladı.